Dışı bir okula götüreceğiz. Serasında sebze yetiştiriliyor, kümesinde ise tavuk, ördek ve hindi besleniyor. Üstelik elde edilen bu ürünlerin tamamı öğrencilerin yemeklerinde kullanılıyor.
Erzurum Pazaryolu ilçesindeki yatılı bölge okulu bildik okullardan bir hayli farklı. Serasında maruldan ıspanağa, rokadan brokoliye kadar birçok sebze yetiştiriliyor.
Burası Çin tipi bir sera ve burada kış şartlarında eksi yirmi üç dereceye kadar soğukta sebze yetiştiriliyor ve bunları burada eğitim gören öğrenciler tüketiyor.
Evet, biz bu projeyi ilk oluşturduğumuzda e, bu ürünlerden yiyecek olan çocuklarımızı düşündüğümüzde açıkçası daha fazla heyecanlandık. Öğretmenlerimiz daha fazla heyecanlandı. Çünkü çocuklar organik beslenecekler.
Okulun bahçesinde bir de kümes var. Öğrenciler tavuk, hindi ve ördek besliyor, hayvanların bakımlarıyla ilgileniyor. Toplanan yumurtaları da yine öğrenciler tüketiyor. Bunun en güzel örneği öğle menüsünde yer alan yumurtalı ıspanak. Ispanaklar seradan, yumurtalarsa kümesten.
Kümeste e, tavuklarımız normal doğal yumurta üretiyor. Sonuçta biz de gayet mutluyuz bu durumdan. E, serada güzel marullarımız var, ıspanaklarımız var. Çok mutluyuz bunları yemekten.
Pazaryolu Yatılı Bölge Okulu proje ve uygulamalarıyla örnek oluyor.